Evet, evet, evet. Daltonlar, Daltonlar. Daltonlar. <laughs> Daltonlar diyorum ya, kafayı karıştırdım. Yabanlar, yabanlar. Daltonlar nereden çıktı? Yabanlar. Torinçe, ne haber? Torinçe. Şu bebek kimin bebeği? Şu bebek kimin bebeği bakayım? He, şu bebek kimin bebeği bakayım? Geldim, geldim. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Gel. Gel, gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel sen yukarı çık. Gel bakayım gel. Gel sen yukarı çık gel. Burada burada gel. Gel, gel burada gel. Gel, gel burada burada gel. Gel, gel burada gel. Gel yukarı çık gel bebeğim gel. Gel, gel bebeğim gel. Gel, gel. Gel evet seninki burada gel. Gel, gel. Çok mu acıktın bebeğim sen? Sen çok mu acıktın? Önce bebeğimizi doyuruyoruz. <clears throat> Evet. Önce bebeğimizi doyuralım. Bebeğimiz bizden kaçıyordu ama şimdi arabaya geliyor. Değil mi? Geçen gün <laughs> Geçen gün yine arabaya binmişti. <laughs> Beni görünce kaçmıştı. Şimdi koşa koşa geliyor. Hemen alışıyorlar. Hemen bir iki haftada bir iki haftada alıştılar dayısına. Dayısına alıştı hemen bir haftada. Torinçem. Torinçem'i tanıyor musunuz arkadaşlar? Bunlar <laughs> peki yok yok yok. Burada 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 seninki bu da işte. Torinçem. Tamam, hepinize vereceğim. Hepinize vereceğim. Önce küçük yabanı doyuralım. Tamam mı? Küçük yabanım. Sen bu da yat yat ye, tamam mı? Sen bu da yat yat ye. Tamam mı bebeğim? Dur bebeğim dur, korkma hadi. Tamam tamam tamam. He Torinçem. Torinçem'i tanımayan yoktur herhalde. Değil mi Torinçem? Şurada diğer yabanlar. Torinçe'nin bir kardeşi daha var. Değil mi? Karıştırıyorum ben. İkisi de Torinçe ama. Ben ikisine de Torinçe diyorum. Tamam geliyorum geliyorum. Tamam. Bunların anneleri filan da vardı ama korkma bebeğim korkma korkma bebeğim korkma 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 bebeğim korkma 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 gel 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 korkma gel gel burada bu da seninki bu da gel gel bu da seninki gel korkma korkma ben şunları alayım çocuklara dağıtayım tamam mı? Çocuklara dağıtacağız ya. Tamam hadi hadi doyur karnını aferin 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 Torinçem Allah dur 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 korkma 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 korktu korktu kapı çarpılınca korktu. Dur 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 gel. Gel. Rüzgar çarptı kapıyı. Durun geliyorum. Geliyorum. Hadi bakayım. Gelin. Gelin yukarı çıkın. Gelin bakayım. Gelin yukarı çıkın. Gelin gelin gelin. Şuraya yağmur yağmaz. Buraya gelin. Burası daha güvenli. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Evet evet. Evet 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 evet. Evet tamam tamam. Burada burada yukarı çıkın. Yukarı çıkın. Hadi bakayım getiriyorum ben.
Merhabalar arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Bebeğim, doydun mu? Nereye gidiyorsun bebeğim? Gidiyor mu? Hoşça kal. Hoşça kal bebişim. Yolda çok durma bebişim. Yolda çok durma. Ezilirsin. Bu mu senin annen? Bu torunçe mi senin annen? Hey yarabbim, torunçemize bak, büyümüş de torunçemizin bebeği olmuş. Ya zaman ne çabuk geçiyor arkadaşlar. Yani bu bu torunçenin anneleri yaban bebekti. Annelerine yaban bebek diyorduk yani. Bunlar torunçeydi yani. Ama gel, gel yukarı çıkın, gelin bakayım. Gelin, gelin. Gelin yukarı çıkın. Gel, gel torunçem. Gel yukarı çık, gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel, gel hadi. Hadi gel. Gel bebeğim. Gel, sen yukarı çıkamıyor musun? Aferin, aferin, çıkamadı. Az daha çıkıyordun. Gel bebeğim. Gel, gel bakayım. Burada, burada, burada gel, gel. Gel, gel seni de yukarı çıkarayım. Gel bakayım, gel. Gel, gel hadi, gel. Seni de yukarı çıkaracağım, gel. Gel, korkma, korkma. Korkma kuzum, korkma, gel. Gel. Gel hadi. Gel. Hadi sen de yukarı çık. Gel bakayım. Gel bakayım hadi. Heh, aferin hadi. Hadi. Kaçma, kaçma, gel. Gel. <laughs> Yukarı çıkmaya çalıştı. Zıpladı, çıkamadı. Tamam, yaş mamanız geldi. Yaş mamanız geldi. Tamam, tamam torunçem. Bu torunçem. Dur dur gel. Burada var, burada var. Gel sana vereceğim. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bak, bak burada, burada. Gel, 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 gel. Bak burada. Gel, gel. Gel kuzum. Gel seninkini şuraya koyayım, şurada ye sen gel. Sen şurada ye. Ha, çivilere dikkat et ha. Tamam. Şimdi torunçeme verelim. Gel, gel torunçem. Sen buradan ye. Gel bebeğim. Bunların anneleri, anneanneleri vardı. Hepsi yok oldu, gittiler. Demek bu bebek senin ha? He mi kuzum? He. Demek bu bebek senin ha? Gel bakayım gel. Sen buradan ye bebeğim hadi. Gel. Gel bakayım. Evet, evet, evet senin o. Küçük bıdılığım benim. Benim küçük bıdılığım. Doy güzelce karnını gel. Gel kokla bir tane beni. Beni kokla bir tane gel. Gel kokla bir tane beni. Aferin, sen benim demin arabama bindin ya. Kaçma gel. Demin arabama bindin ya sen. İki tane daha var arkadaşlar ama göremiyorum. Bak bak, onunla da, onunla da arkadaş. Allah'ım ya.
Bütün kediler bu bebeği sahiplenmişler arkadaşlar. Allah Allah. Sahiplenmişler bütün kediler. Düşünsenize bakın. Torunçe'nin bebeği dedim. Gel pis pis pis. Aha gel bakayım gel. Gel annemiz geldi. Gel bakayım. Bu anne arkadaşlar hepsinin annesi, yaşlı anne. Gel gel pis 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 pis. Gel. Arkadaşlar YouTube'dan e, izlerseniz videolarımı çok müteşekkir oluruz. E, bu mamaları YouTube'dan videoları izlediğiniz zaman alabiliyoruz. Yoksa havamızı alıyoruz çoğu zaman. Torinçem. Torinçem. Bunlar torinçeler. Bunlar minicik bebekler arkadaşlar bunlar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel bak burada var, burada var. Gel. Gel. Gel bebeğim gel. Bak ona gidiyor, ona sıvaşıyor. Geliyor buna sıvaşıyor. Yani bütün kediler kabullenmişler bunu. Gel bakayım gel. Gel. Gel kaçma kaçma yaban gel. Bunlara neden yaban diyorum? Bu yüzden arkadaşlar. Bunlar hep gel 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 kuzum gel. Atlama lütfen atlama. Gel. Gel. Gel atlama gel. Buraya koyuyorum bak. Gel. Hadi yukarı çık hadi. Toyunçem aşağı düşecek dur. Şöyle yapalım. Heh, şu dayı. Hı. Bebeğim. Ne geleceğim bebeğim? <laughs> Oy bebeğim benim bebeğim. Hangisinin çocuğu olduğunu çözemedim. Çünkü hepsiyle barışık. Hepsiyle arası iyi. İnme aşağı inme. Aşağı inme. Bak bu sefer de git bak. Şişt, şişt, yapma yapma yapma. O bebek. O bebek. Bebeğim yukarı çık gel. Gel yukarı çık gel. Gel bakayım. Gel. Kaçma gel. Gel. Oraya gitme, arabanın altına gitme. Arabanın altına gitme bebeğim. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel annen gel orada bak. Annen gel hep orada bak. Ee, illa araya girecek. Hadi bakayım. Hadi doyurun karnınızı, gidiyorum ben. Arkadaşlar TikTok profilimde YouTube kanalımın linki var. Direkt profilimden tıkladığınız anda YouTube kanalıma ulaşabiliyorsunuz. Allah razı olsun şimdiden. Videolarımın YouTube'dan izlenmesi bizim için çok önemli. Toyunçem bir, Toyunçem iki. Aferin benim kuşuma. Kaçma kaçma. Toyunçem. Kardeş bu da Torinçelerin kardeşi arkadaşlar bu da. Hani bunlar üç kardeş. Bir tane daha beyazlı vardı ama o yok. Uzun zamandır yok. Altından, arabanın altından çıkın, gidiyorum. Gideceğim bak, arabanın altından çıkın. Hadi.
İki tane eksiğimiz var. Onlar da aşağıda katılırlar umarım bize. Allah razı olsun arkadaşlar. Sizin gazınız sayesinde. Küçük bebekti. Bunun annesi de küçük bebekti. Annesi yok. Uzun zamandır yok anneleri. Anneleri iki kardeşti. Ama hangisi hangisinden çözebilmiş değilim. O kadar akrabalık bağlarını bilmiyorum. Bebişim doydun mu? Yalanıyorsun. Hadi bakayım. Hadi. Hadi yukarı çık duvarın üstüne. Demin duvarın üstüne çıkmaya çalıştı. Yarıya kadar çıktı. Düştü aşağı. He. Gitme oraya gitme. Oraya niye gidiyorsun? Oraya niye gidiyorsun bak. Neyse müsaade isteyelim biz de. Kayseri burası arkadaşlar. Kayseri'den selamlar. Bak kızıyor bak. O sana kızıyor. Gitme onun yanına. Hadi. Hadi çık duvarın üstüne tekrar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel. Gel. Bebeğim. Gel gel bebeğim. Alışalım tanışalım senden. Gel gel. Gel bebeğim gel. Gel bakayım gel. Gel. Sen geçen hafta da arabama binmiştin. Heh. Heh. Evet kuzum. Evet bebeğim. <laughs> Hadi. Gel. Gel alayım seni gel. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Kimin çocuğusun sen? Söyle bakayım. He? Annen seni kreşe yazdırdı mı? He? Annen kreşe yazdırdı mı seni? Yok yok. E, maksadım tam olarak da yakalamak değil. Yani e, sevmek istedim biraz daha. Demin arabadaydı zaten. Arabaya kendisi bindi. Arabada karnını doyurdu. Daha sonra aşağı indi. Tekrar aldım duvarın üstüne koydum. Burada da yedi biraz. Hani insanın canı gidiyor ya, biraz da alayım seveyim diye. Maksadım oydu tam olarak. Şu yemedi. Ona bir yedirmemiz lazım. Gel kuzum gel. Gel. Kaçma gel gel. Bak buraya koyuyorum bak gel. Hadi gel. Gel hadi. Gel gidiyorum ben hadi. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Buradaydı bebek demin burada. Karnını doyurdu. Hem de kendisi geldi bindi arabaya. Dediğim gibi arkadaşlar videolarımı YouTube'dan izleyebilirseniz sevinirim. Ee, Canlı yayında olduğunuz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani sizlerin gazıyla ve duasıyla oluyor. Hani vermeden, e, almadan vermek Allah'a mahsustur. Karşılıksız vermek Allah'a mahsustur. İnsan illaki bir karşılık bekler insanın nefsi. Benim de beklediğim karşılık dualarınız arkadaşlar. Kendim için beklediğim karşılık dualarınız. Ha bunların için ne bekliyorsunuz derseniz, bu canlar için de e, YouTube'dan videoların izlenmesini bekliyorum. Yani ben başka bir talebim olmadı, olmayacak hiçbir zaman. Tek düşüncem bu yani. Şunlara biraz daha mama, mama bırakalım da. Ee, bak bebeğe bak, bak yukarı çıkmaya çalışıyor. Ha gayret çıkacak, ha gayret çıkacak. Aferin bak. Duvarın aralığını kullanarak çıkıyor. Durun şunları gizleyeyim biraz. Yağmur yağabilir her an çünkü arkadaşlar. Burası Kayseri'nin meskun mahal bölgeleri arkadaşlar. Kayseri'nin biraz dışında bölgeler. Dur bir tane de oraya koyacağım, dur. Dur kuşum, bir tane de oraya koyayım ha. Ha, al, kaçma gel. Daha sonra gelip yerler. Yeter ki yağmurdan ıslanmasınlar. Torunçem. Torunçem. Onu da yağmurdan alalım mı? He? Çok acıkmış o. Bunlar torunçeler arkadaşlar. Bunlar küçük iki bebektir. Bakın. İkizler. Tek yumurta ikizi gibiler. Surat yapıları. Gelin. Şunu alayım mı? Şunu alayım mı şuradan? Alayım mı şuradan? Alayım. Gel. Gel şunun içine boşaltayım gel. Gel şurada gel. Gel burada burada gel. Gel. Burada burada gel. Gel. Oraya yağmur yağacak biraz sonra gel. Gel bakayım gel. Gel. En ıslak olmayan tabağı geri almaya çalışıyoruz. Gel. Oraya bıraktım hadi. Hah, gelmiş bebişim gene. Allah. Ha orada, orada. Aferin. Aferin. Ha. Gel bebişim gel. Gel sen de buradan ye gel. Biraz daha ye gel. Güçlenmelisin gel. Gel hadi. Doydun mu kuzum sen? Afiyet olsun. Böyle bir yerler arkadaş buralar işte. Dedim ya meskun mahal.
Bir emriniz yoksa ben kapatayım arkadaşlar. Tekrar sağ olun. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.